Gayet gözüküyor şu an sistemde. Dönemlerde olan yani bu zor şartlarda bir deneme olması gayet iyi olmuş hem yani 8. sınıflar için gayet deneme notlarını öğrenerler. Genel olarak sıralamalarını öğrenirler. Yenişehir Belediyesi'ne ve Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyurt'a e teşekkürlerimizi iletiyoruz. Evet, bizler de Yenişehir Belediyesi'nin ve Başkanımız Abdullah Özyurt'un e, bu çalışmasını çok olumlu buluyoruz. E, bu fırsata her an sınava her yerde girebilecek öğrencilerde olmayabiliyor. Belediyenin böyle bir sosyal projeyle e, öğrencilere destek olması sevindirici bir olay. Bunların dönem içerisinde ilerleyen yıllarla daha kapsamlı, daha planlı bir şekilde yapılması yeni şehirde ve Mersin'de oturan çocuklarımıza, gençlerimize faydalı olacağını inanıyoruz. Teşekkür.